H D P'deki durum şu. H D P Kürt meselesinde bizi insan yerine koymadıkları takdirde, Cumhurbaşkanlığı seçiminde bizi ciddiye almadıkları e, takdirde biz bu işin içinde e, olmak istemiyoruz diye söylemişti H D P. Ahmet Türk, Kemal Bey olursa e, bu iş bizim için uygundur demişti. Bu çizgi genel olarak devam ediyor. Ancak e, özellikle diğer küçük bileşenler ve Türkiye İşçi Partisi'nin de içinde bulunduğu yapı, e, bir kere Türkiye İşçi Partisi kendi amblemiyle girecek. Dolayısıyla e, H D P aslında tek listeden girmeyi istiyor. E, ama e, Türkiye İşçi Partisi o bağımsız hareketini e, sürdürmek istiyor ve çok popüler oldular e, şu anda. Bu ekibin tamamı e, H D P'deki dostlarına e, biz aday çıkarmayalım, e, uzlaşılan bir büyük aday fotoğrafına e, gidelim gibi bir niyetleri var. Ama H D P ve bütün bileşenleri Kemal Kılıçdaroğlu adı çıktığı zaman muhtemelen e, aday çıkarmayacaklar. Aday çıkarsalar bile bunu pazarlık için çıkartıp daha sonra Kemal Bey lehine çekilecekler. E, ben bunun böyle olduğunu görüyorum. E, Sosyalist Güç Birliği e, Kemal Kılıçdaroğlu aday olarak çıkarsa muhtemelen e, istemesen de buna eyvallah diyecek, Türkiye'nin önünde engel olmamak için. Çünkü ilk defa sosyalistler halk içerisinde bir karşılık buldular. Oyları belki yüzde bir, yüzde iki oldu. E, bu seçimde de önemli hale geldiler. O yüzden Kemal Bey'in daha çok neoliberal politikaları eleştirmesi, Kemal Bey'in beşli çetelere kamulaştırma, ya beşli çetelere karşı kamulaştırma yönünde tavır alması bir biçimiyle e, Kemal Kılıçdaroğlu üzerinde uzlaşabilecekleri anlamını e, getiriyor, taşıyor. Burada şöyle bir e, tablo olacak, onun altını çizmek isterim. Cumhurbaşkanı adayı ortaya konduktan sonra bir kere e, örgütler, partilerin kendi örgütleri destek verecekler. Hem milletvekili seçimleri olacak hem Cumhurbaşkanlığı seçimleri için destek verecekler. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimine aday olarak giren kişinin şöyle bir rahatlığı olacak. Artık ayağında altılı masa prangası olmayacak. Aday olduğu için herkesle görüşecek. Dolayısıyla H D P ile yan yana gelmem meselesi ortadan kalkmış olacak. Yani Kemal Kılıçdaroğlu aday olduktan sonra H D P'yi de ziyaret edecek. Türkiye İşçi Partisi'nde, Sosyalist bloku da, daha marjinal sağ partileri de vesaire herkesi ziyaret edecek. Hatta belki bilemiyorum ama Büyük Birlik Partisi'ni falan da ziyaret edebilirler. Eminim ki Memleket Partisi'ni falan da ziyaret edecekler. Dolayısıyla öyle bir süreç başlayacak. O elini güçlendirecek Kılıçdaroğlu'nun. Çünkü eğer daha bir milliyetçi çizgiden birisi olursa bu görüşmeleri yapması pek de kolay değil. Peki bu konuyla ilgili e, kritik olan bir başka şeyi söyleyip e, tamamlayalım. E, masada bugün hakikaten karar alınamama ihtimali var mı diye sorarsanız.
E, masada çok e, gerilimli dakikalar da yaşanabilir. Çünkü Meral Hanım'la Kemal Bey'in e, oradaki yaptığı görüşmenin kurduğu çatı, arada biliyorsunuz mekik diplomasi, danışmanlar vesaire falan da gidip geldiği zaman talepler, değerlendirmeler e, açısından da sürebilir. Şu saatlerde e, basına sızdırılan e, birçok şey olacak. Bir kısmı da bunu uydurmuş olacak. Ama ben söylediklerimin arkasındayım. E, aldığım bilgiler kesin. E, bu bilgiler çerçevesinde e, adayın iki buçuk yıl önce benim söylediğim Kemal Kılıçdaroğlu e, olacağı şeklindeki durum e, bence kesin. Ancak, ancak ikili aday, yani yüzde doksan beşe beş, yüzde doksana on, iki adaylı çıkma ihtimali var mı derseniz çok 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 düşük. Ama e, bu ihtimalde e, hepten yok değil. E, Mansur Yavaş'ın e, masada adının hiç geçeceğini zannetmiyorum. Ekrem Bey'in e, üzerinde bir sıkıntı var. Dışarıdan birisinde uzlaşma meselesi e, konusunda olabilir. Onu bilemiyorum. Ama e, Türkiye'nin e, bu içinde bulunduğumuz koşullarda e, anketçilerinin masaya dünya kadar anket e, yığdığını, özellikle paralı anketçilerin e, bu konuda inanılmaz e, bir tutum takındığını söyleyeyim. Bir parantez, e, bu sırada bütün bu masadakilerin hepsi Abdullah Gül'le defalarca görüştüler. Bu sırada bu masadakilerin hepsi e, Kürt siyasetinin bütün unsurlarıyla, kimileri kimileri bir takım tarikat cemaat e, liderleriyle, bu e, şey tarikatlar değil ama toplu oy kullanan biliyorsunuz bazı hareketler var, merkez sağda olanlar, onlarla da e, görüştüler. Yurt dışından e, görüş alışverişleri yapıldı. Herkes bütün bunları masaya e, koyacak ve e, getirecek. Bunun e, boyutları hakkında tablo bu. Gelelim e, şeye, e, Bahçeli'ye. Bahçeli'nin ve Erdoğan'ın e, kurmaylarıyla da e, görüştüm. Tablo ne? Onu da e, size söyleyeyim. Devlet Bey e, bir kere e, devleti kendilerinin yönettiği yönünde net bir e, tavır içerisinde. Yani Devlet Bey'e sorarsanız Devlet Bahçeli Bey Türkiye'yi Milliyetçi Hareket Partisi'nin bürokrasisinin ve e, bütün kadrolarının yönettiğini düşünüyor. Erdoğan'la birlikte aynı yapının devam etmesi gerektiğini düşünüyor. Fakat Devlet Bey'in kurmaylarının yaptığı bütün hesaplarda yüzde yedi barajında Erdoğan'ın Devlet Bey'in önünü açmaması halinde e, sandıklarının tersine düşük bir e, milletvekili sayısı da olabileceği kaygıları var. Dolayısıyla Devlet Bey yüzde yedi tamam iyi oldu, teşekkür ederiz, hep beraber burayı açtık. Bu yasa bizim için yapıldı ama Erdoğan da bize e, taviz vermeli. Çünkü Erdoğan zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak devam edecek diyor.
Recep Tayyip Erdoğan M H P ile e, hareket etmek noktasında şu tutumda: ben e, bu işi hallederim, M H P de bana destek veriyor. Karşıma keşke Kemal Kılıçdaroğlu çıksa, ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu her açıdan e, yerim. Çünkü Dersimlilik, Alevilik, e, işte Fethullah'la yakın ilişki, zaten siz beceriksizsiniz, belediyeleriniz şöyle falan gibi üst perdeden konuşurum. Benim için uygun. Ben zaten seni hep yendim, yine yenerim kampanyasına giderim diyor. Bir değişiklik yaptılar biliyorsunuz. Hmm, tamamen vazgeçmediler ama bu e, Türkiye'nin ikinci yüzyılı, Türkiye yüzyılı meselesi var ya, e, Türkiye yüzyılı meselesinde depremi daha öne çıkaracaklar. Fakat bir taraftan da biz bunları yaptık, siz hiçbir şey yapamazsınız, depremi de biz onarırız diye olağanüstü büyük vaatlerde e, bulunacaklar. Bu vaatlerle e, birlikte bolca para basacaklar, para dağıtacaklar. Erdoğan bütün planını Kılıçdaroğlu'yla birebir kalmaya yönelik yapıyor. İkinci tur hesabı da e, yapılıyor ama Erdoğan <clears throat> ikinci tur meselesini istemiyor. Fakat ikinci tur meselesi herkesin gündemine gelmiş e, durumda. E, Tayyip Bey biraz yorgun. Bu son dönemde yaşadıklarından dolayı yirmi bir yılında yükü var. Uluslararası sorunlar da var. Çok hatalar da e, yapıldı. Dolayısıyla e, tanıdığı birisiyle yarışmak istiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'yla e, yarışmak istiyor. Ekrem Bey'den nefret ediyor. İstanbul'u kazandığı için ve bence kendisine de çok benzediği için. İki Karadenizli bir kere. İki alnı secdeye değen insan, yalnız biri aynı zamanda laik. İkisi İstanbul Büyükşehir Belediye'yi kazanmış e, falan, birçok benzerlik var. E, ikisine de siyasi yasak e, şeyi var, gelmesi falan. Nefret ediyor. Hiç sevmiyor. Mansur Yavaş'ı çok ciddiye almıyor. Neden bilmiyorum. E, dolayısıyla e, burada e, Adalet ve Kalkınma Partisi'ndeki başka bir tartışmayı kimse cesaret edip söyleyemiyor ama Adalet ve Kalkınma Partisi Erdoğan'ın milletvekili seçimlerinde grubun neredeyse tamamını değiştireceğini bildiği için bambaşka dertlere kapılmış durumdalar bir taraftan. Erdoğan'a biat ediyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu kadar güçlü olmasından çok rahatsızlar. Ama siyasi gelecekleri olup olmadığı noktasında ötleri kopuyor. Çünkü Erdoğan'ın çok büyük isimleri siyaseten gömdüğünü biliyorlar. Erdoğan'ın buradaki tavrını böyle değerlendirmek mümkün.